Sevgili arkadaşlarım, basının değerli emekçileri, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Tarihsel bir dönemeçte parti meclisimizi topluyoruz ve bu parti meclisi yine tarihsel önemde kararlar almak üzere tartışma yürütecektir. Seçimlerden sonra halkımıza söz verdiğimiz gibi değerlendirme, muhasebe, eleştiri, öz eleştiri sürecini elimizden gelen en yaygın biçimiyle yürütmeye çalıştık. Bu süreç devam etmektedir. Bunun sonunda konferanslar, kongreler toplanacaktır. Evet, kongreler diyorum çünkü hem HDP'nin hem Yeşil Sol Parti'nin kongreleri de gündemimizdedir. Bizler bir yandan bu çalışmaları seçim sonrası değerlendirme faaliyetini sürdürürken öbür yandan ülke gündeminin bütün sorunlarıyla da ilgilenmeye, bütün mücadele alanlarında var olmaya gayret ettik. Seçimlerden sonra ülkenin yangın yerine dönüşeceği, yangının daha da yayılacağı, çöküşün derinleşeceği tespitlerini yapmıştık. Bu konuda gerekli uyarı ve çağrıları da zamanında yine halkla, kamuoyuyla, seçmenle paylaşmıştık. Nitekim seçim sonrası yaşadığımız bütün olaylar bu öngörülerimizin ne kadar doğru olduğunu ortaya koydu. Ekonomi bir büyük buhranın içinde. Bu ekonomideki durumu kriz diye geçiştirmek sadece sanki bundan herkes aynı şekilde etkileniyormuş gibi bir yanılsama yaratmaya yöneliktir. Oysa ortada bir çöküş var ve bu çöküşün altında kalan büyük halk kesimleridir, emekçilerdir, yoksullardır, halkın %95'idir. Bir avuç sermayedarın varlığına daha fazla varlık kattığı, servetini büyüttüğü bir süreçten ülkenin ve halkın tümünün aynı şekilde etkilendiğini iddia etmek halkla alay etmektir. Enflasyon oranları ortada.
Kira artışları ortada, gıda sorunu ortada, insanlar barınamıyor, beslenemiyor ve hayatlarını asgari insani şartlara göre yürütemiyor. Emek sömürüsü aldı başını gidiyor. İlkel birikim anlayışıyla bir kapitalist düzen işletiliyor. Yani yağmacı bir düzenin bütün unsurları tek tek hayata geçiriliyor, her alanda hayata geçiriliyor. Yağmacılık emek sömürüsünde zaten zirve yapıyor ama aynı zamanda doğanın bu ilkel birikim modeline göre talanı da bu iktidarın son sürat yürüttüğü bir politikadır. Örnekler canlı. Bir yanda Akbelen'de orman kıyımı, diğer yanda Cudi'de ormanların yok edilmesi. Öbür yanda Dikmece köyünde acele kamulaştırmayla yine doğa varlıklarının, zeytinliklerin talanı. Bütün bunların amacı yağmacı, ranta dayalı, soyguncu bu ilkel birikim modelini sürdürmektir. Sadece ekonomi alanında değil, adalet ve hukuk alanında da aynı talancılık devam ediyor değerli arkadaşlarım. Kobani Kumpas davası hiçbir kural tanıma kaygısı güdülmeden yürütülüyor. Arkadaşlarımız, orada yargılanan arkadaşlarımıza isnat edilen suçlara baktığınızda aslında amacın hiç de bir hukuksal süreç yürütme olmadığını açıkça görebilirsiniz. IŞİD zihniyetinin ve IŞİD'in yenilmesinin intikamı bir şekilde bu davayla da alınmak isteniyor. IŞİD'e karşı direnişin hesabı sorulmak isteniyor. O dönem IŞİD'in bölgede yayılmasını durduran direniş, öte yandan demokratik siyaset alanında yeni dönemin barış, huzur, demokrasi, özgürlük temelinde kurulması yönündeki çabalar suçlanıyor. Partimize yöneltilen, yoldaşlarımıza yöneltilen suçlamalara baktığınızda bunu açıkça görebilirsiniz. Hiçbir temeli yok. Tarihte rastladığımız skandal davalardan daha beter bir hukuksuzluk pervasızca yürütülüyor.
Ama orada sanık sandalyesine oturtulan yoldaşlarımız bütün bu gerçekleri hiçbir geri adım atmadan, en ufak bir tereddüt göstermeden dile getirmeye devam ediyorlar. Bizler de aynı şekilde burada bu oyunları, bu kumpasları boşa çıkarmanın mücadelesini durmadan, yılmadan sürdürüyoruz. Sürdürmeye de kararlıyız değerli arkadaşlar. Bütün imkanlarıyla iktidar Kobani Kumpas davasına yükleniyor. En son Diyanet İşleri Başkanlığı'nı bile devreye soktu. Müdahillik dilekçesi adı altında neredeyse IŞİD zihniyetinin bir devamı olacak bir ifadeler bütününü mahkemeye sunuyorlar. Bütün kurumlarıyla saldırıyı ideolojik ve politik düzeyde de bu dava üzerinden yürütüyor bu iktidar. Aynı hukuksuzluğu anayasayı, Anayasa Mahkemesi kararlarını, kanunları yok sayma cüretkarlığını cumartesi annelerinin haklı, meşru direnişine karşı gösterilen uygulamalarda da görüyoruz. Evet, cumartesi anneleri Anayasa Mahkemesi kararına rağmen her hafta cumartesi günü haklarını kullanmak üzere toplandıklarında polis zoruyla engelleniyorlar, gözaltına alınıyorlar. Halkın temsilcilerine bile hareket imkanı tanımayan açık bir hukuksuzluk, bir despotik yönetim söz konusu burada. Bütün alanlarda devam eden bu adaletsiz, yağmacı, talancı, savaşa dayalı düzen bir yandan da toplumu teslim almaya çalışıyor. Seçimlerden sonra mağlubiyet duygusunu hezimet algısına dönüştürmek için toplumsal muhalefet saflarına yönelik propagandayı ve çalışmaları hız kesmeden sürdürüyor bu iktidar. Evet, amaç toplumu, muhalefeti, toplumsal muhalif güçleri, yeni, adil, özgür bir yaşam isteyen çevreleri çaresizlik duygusuna sürüklemektir. Bütün toplumsal değişim, özgürlük ve adalet taleplerinin teslimiyetle sonuçlanmasını hedefliyor bu iktidar. Evet, topluma bir mağlubiyet ve hezimet duygusu yerleştirmeye çalışıyorlar.
Bunun ötesine geçerek çaresizliği yerleştirmeye çalışıyorlar ve son adım olarak da teslimiyet tuzağına bütün toplumsal muhalefet güçlerini düşürmek istiyorlar. Bizler bu tuzakların ve operasyonların farkındayız. Kendi değerlendirme süreçlerimizi yürütürken Akbelen'den Cudi'ye, emekçilerin grevlerinden cumartesi annelerinin adalet mücadelesine kadar her yerde var olmak için bütün gücümüzle çalışıyoruz. Değerli arkadaşlarım, bizler buradayız. Bizlerin yürüttüğü değerlendirme, muhasebe, eleştiri, öz eleştiri süreci bütün bu adaletsizliklere karşı daha güçlü bir şekilde toplumsal muhalefetin öncülüğünü üstlenecek bir güç birikimini ileriye taşımaktır. Hiç kimsenin bu konuda en ufak bir karamsarlığa kapılmaya hakkı yok. Umutsuzluk ise asla ve asla buralarda yer bulamamalı. Tam tersine umut mücadeleden doğar, mücadele inançtan beslenir. Biz hedeflerimize, ilkelerimize inanıyoruz. Onun için mücadelemizi sürdürüyoruz. Mücadele büyüdükçe bu umut hem kendi saflarımızda hem de toplumda değişim bekleyen büyük çoğunlukta karşılığını mutlaka bulacak ve büyüyecektir. Biliyorsunuz seçim süreci HDP'ye yönelik her türlü kuşatmanın yürütüldüğü bir oyunlar ve operasyonlar bütünü olarak gerçekleşti. Kapatma davası HDP'yi ve demokratik siyaseti tasfiye etmenin bir aracıydı, bir hamlesiydi. Aynı zamanda seçimlerde halkı seçeneksiz bırakma planlarının da bir parçasıydı. Bizler HDP'yi savunacağız diye yola çıktık kapatma davasının ardından. HDP'yi yaşatacağız dedik. Bunun için siyasal, toplumsal ve hukuksal mücadelemizi her yöntemle, bütün imkanlarla sürdüreceğiz dedik ve öyle yaptık. Ancak Halkı seçimlerde seçeneksiz bırakmamak, iktidarın oyunlarını boşa çıkarmak da aynı zamanda bizlerin tarihsel bir göreviydi. O nedenle kapatma ihtimaline karşı bileşenimiz olan Yeşil Sol Parti seçimlere hazırlandı ve bizler de Yeşil Sol Parti'nin çatısı altında seçimlere girdik. Seçimlerden istediğimiz sonucu alamazsak da buradayız. Türkiye'de parlamentoda 3. büyük partiyiz. Bütün engellemelere, hilelere, bütün manipülasyonlara rağmen bir güç olmayı, bir güç olarak büyüme imkanlarını halkımız bizlerden esirgemedi. O nedenle halkımıza minnettarız. Halkımıza buradan şükranlarımızı bir kez daha iletiyoruz. Hem verdiği destek için hem de bizlere yaptığı uyarılar için halkımıza minnettarız. Derin bir sağduyu orada kendini göstermiştir. Adresin ne olduğu konusunda bir tereddüt yoktur. Umudun, değişimin adresi burasıdır. HDP fikriyatıdır. HDP'nin siyasi birikimidir. Mücadele tecrübesidir. Şimdi bizler bunu yeni yapılanmayla birlikte en yüksek noktaya çıkarma sorumluluğuyla, göreviyle karşı karşıyayız. HDP bu ülkenin umudunu oluşturan fikriyatın sembolüdür. HDP kendisinden önceki mücadele tecrübesini devralmış bir büyük bedeller ve inançlar kümesidir. HDP aynı zamanda siyasi birikimi geleceğe aydınlık bir ülke yaratma amacıyla taşıyacak temel aktördür. Fikriyatıyla, tecrübesiyle ve birikimiyle aydınlığa çıkacak yolu yaratacak olan aktördür, öznedir, adrestir. Seçime girmedik. Seçime iktidarın oyunlarını boşa çıkarmak için, bu rejimin oyun tuzaklarına düşmemek için başka bir yöntemle girdik. Şimdi HDP olarak bizler varlığımızı koruyacağız ama birikimimizi aktardığımız Yeşil Sol Parti'yi de Hem toplumsal mücadelenin bütün alanlarında hem de parlamentoda en etkili güç haline getirmek için elimizden gelen bütün çabaları harcayacağız. Biz bu fikriyatı bizden önceki partilerden ve mücadeleden aldık. Bu birikimi geçmişin bedellerle yüklü güçlü mücadelesinden aldık. Şimdi bunu Yeşil Sol Parti'de devam ettirecek yöntemleri de hep birlikte tartışacağız. Ana gündemimiz HDP'nin olağanüstü kongre kararı alması olacaktır. Bunu sizlerle tartışacağız. Olağanüstü kongremizi toplayacağız. Daha doğrusu toplamayı tartışacağız sizlerle. Parti meclisinin kararı burada belirleyici olacaktır. Bu tartışmalardan sonra HDP kurumsal varlığını devam ettirecek şekilde birikimini Yeşil Sol'a aktarmanın yöntemlerini de tartışacaktır. Parti meclisi bu açıdan gerçekten tarihi bir toplantı gerçekleştirmektedir ve çok önemli bir görev ve sorumlulukla karşı karşıyadır. Bütün bunları saydığım gündemleri en soğukkanlı, tecrübeye dayalı ve sonuç alıcı bir biçimde masaya yatıracağız. Hep birlikte tartışacağız. Hedefimiz mücadeleyi büyütmek, topluma dayatılan çaresizlik ve teslimiyet seçeneklerini boşa çıkaracak yöntemleri geliştirmek ve mücadeleyi büyütmektir. Mücadelenin kurumsal adresi değil, ruhunun birikiminin yaşadığı yer önemlidir. Yeter ki bu ruhu, bu fikriyatı, bu birikimi hakkıyla hayata geçirelim. Bunu yapacağımızdan şüphemiz yok değerli arkadaşlar. Bizler bu toplantıda bu gündemi tartışacağız. Bu hedefler çerçevesinde yöntemleri ve planlamamızı değerlendireceğiz. Kararlarımızı alacağız. En güçlü şekilde yolumuza devam edeceğiz. Evet, bu toplantının başarılı geçeceğine inancım tamdır.
Geleceğin kuruluşu, umut üzerine, özgürlük üzerine kurulması için bizi bekleyen bütün ezilenler, Kürt halkının özgürlük mücadelesi, doğa savunucularının, ekoloji çevrelerinin doğayı ve yaşamı savunma mücadeleleri, kadınların eşitlik ve özgürlük hak mücadelesi, gençlerin aydınlık bir gelecekte yaşama mücadelesi. Bütün bunlar bizleri davet ediyor değerli arkadaşlar. Emekçiler bizleri davet ediyor. Mücadele bizi davet ediyor. Çaresizlik ve teslimiyet tuzaklarını boşa çıkaracak öncülere ve kararlılığa bir davettir bu. Biz bu daveti kabul ediyoruz. Bu davet başımız gözümüz üstünedir diyoruz. Bu davetin gereklerini yerine getirecek kararları burada alacağımızı da buradan halkımıza duyurmakta herhangi bir sakınca görmüyorum. Evet, bu parti meclisi bu davetin gereklerini yerine getirecek kararları enine boyuna tartışmaların sonucunda alacaktır. Her alanda mücadele daveti büyüyor. Bu davetin asıl yöneldiği adres de bizleriz. Bizler bu davetin hakkını yerine getirmekle sorumluyuz. Yolumuz açık olsun arkadaşlar. Hepimize başarılar diliyorum. Başarılı, verimli bir toplantı yapacağımıza inancımla hepinizi bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.